Ne göstereceğim. Şimdi aslında üç fazla çok gereken çok fazla şeyler var.
Ya da sen S, S üçü, S üçü yap. Ben de S ikiyi paylaşayım.
Tamam. Arkadaşlar bakın. Şurada böyle adamlar var. Ee, onları biliyorsunuzdur. Belki geldiğinizde böyle görev görev alma yerinizi burada bitirin. Durun, hatta durun bir ya.
Biraz da gösterebilir misin?
Taş adamı keseceğim arkadaşlar. Bakalım içinden Pilot Ahmet çıkacak mı? Şansıma çıkar inşallah. Yapılması gerekenlerden birisi o aslında bu adada. Bu adada başka yapılacak sıfır şey var. Ben bildiğim sıfır bir şey yani. Bu sadece. Ee, ne yapıyorum şu an? Ha, evet. Taş bakın. Taş boss'u. Bak şu alanı geçtiniz. Şuradan gidiyoruz. İnşallah taş boss'u vardır. Var arkadaşlar. Şansımız güzelmiş şu an. Şansımız. Çok fazla canı yok arkadaşlar yani. Aslında var ama. Şöyle <laughs> adam havada gezdiriyorum.
Aga ben de S bire gidiyorum.
Hop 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 hayırdır? Dur bir.
S birde yapılması gerekenler videosu çekeceğim.
Abi sen onu çekmemiş miydin ya?
Harbi çekmiştim lan ben, unuttum. Ya S üç, ya bir de S ikiye gideceğim şimdi ya.
Arkadaşlar şu an bakın.
O neyse, oradaki bossları öldürürüm yine de.
Arkadaşlar şu an kesiyoruz. İnşallah düşer Allah'ım. Lütfen düşsün. Pilot Ahmet'i göstereyim bari. Pilot Ahmet arkadaşlar çok istiyorum ya.
Aga bu arada sen, sen kaç yıllık sen kaç yıllık video, YouTube yani YouTube videosu çekiyorsun?
Kaç yıllık mı no?
Yani sen yıl, aga ben bu arada bir yıldır falan video çekiyorum. Yine de bu hesapta değil yani, kendi hesabımda. Kendi yani o e, banlan, banlandığım hesabım var ya.
Arkadaşlar ya şansımız yaver gitmedi. Ee, düşmedi ama
Lan ben dört yüz, dört yüz bin şey olacak.
bir şey olmaz ya. Arkadaşlar düşmedi ama bir şey olmadı. Şimdi bundan pilot elma çıkıyor arkadaşlar. Pilot elma çok hızlı koşmamıza yarıyor.
Arkadaşlar bu arada arkadaşlar bir şey arkadaşlar bir şey değil mi?
Yok arkadaşlar duymuyorlar. Duy belki sesin gelmeyebilir. Şimdi arkadaşlar e, benim kasımın yerime gidiyorum.
Aga diyeyim diyeyim geliyordur.
E, şöyle kasımın yerimden aynı reis orası.
Arkadaşlar bu arada videoyu like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Dı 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 dı, şu an gidiyoruz arkadaşlar. Ah, çok zorlu yollardan T-Rex'ime su aldırıyorum ya. Hatta T-Rex'e dönüşmeyeyim.
Hadi baba bitir baba günlük helvalar. Zeytinyağlı yap pastırma çift pastırma. Peynir battık Diye vuyum fiyata hay seni peynir var. Ya helvaya gel gel. İndakali çikolatali. Hay sen de peyniri bak helvaya gel.
Arkadaşlar şu an e,
Ama bugün bot bu işte neden habire sunucuları az?
bakayım bu sunucu da mı az benim? Şu benim sunucu az bu ara. Benim sunucu çok fazla. Arkadaşlar şimdi Hydra Island'a geldiğinizde arkadaşlar oradan değil bu arada, ben unuttum ne. Buradan oradan oraya mı geliyor unuttum ama. Hydra Island'a geldiğinizde bakın. Siz şunu yapmanız gerek. Hydra Island'dan şöyle yürüyorsunuz.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Şuraya geliyorsunuz.
Bugün sizlerle e, nasıl boyut kasılır arkadaşlar.
Aa, dur arkadaşlar, şurada bir kasılma yeri vardı galiba arkadaşlar. Orada kasılıyorsunuz.
S birde ve S ikide S ikide e, ay unuttum onu.
Ve oradan sonra Hydra Island bir şey yerlere geliyorsunuz.
S, S birden ve S ikiden boss öldürüyorum abi ya.
Şöyle yukarı çıkalım bir arkadaşlar. Çok zor olacak ama İnşallah yetişir bacaklarım.
Boss öldürmeniz lazım abi ya. Ya buraya ışınlanma alıyorum arkadaşlar.
Oh.
Yani arkadaşlar boss buraya bu, bu bir sürü yani yedi yirmi dört yani şey.
Oyun kasa kasa gidiyorum arkadaşlar. Az pingim düşük.
Yani arkadaşlar birkaç saat uğraşsanız bence bir, bir milyon iki milyon point ulaşırsınız. Bak ben kestim. Bir, burada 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 ama gitti.
Uf, çok yorucu ya.
Bak burada beni üç yüz yetmiş beş falan filan point yazıyor.
Ah, şöyle az şöyle.
Bana geldi. Ben kaç point oldum? Ben bu arada birazdan dört yüz dört yüz bin e, point olacağım.
İyi. Arkadaşlar şimdi geldik. Ee, şöyle pap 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 pap.
doksan yani arkadaşlar verdikleri var da.
Eh.
Bir tek arkadaşlar bende şeyde oluyor.
Arkadaşlar bakın burada kasılma yeriniz var. Blueberry buldum bir de.